Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz kanalımıza, sefalar getirdiniz. Evet, bugün de videomuzu başlatmak dışarıda nasip oldu. Değil mi prensesim?
Evet. Evet.
Evet teyzeleri, ben şimdi kızlarımı okuldan aldım. Fundam da şurada yine ayısçıya gitti. Onu bekliyoruz burada.
Evet.
Arabada şöyle ayıslarını yesinler. Gezmelere doğru gidiyoruz değil mi?
Evet.
Hadi bakalım, birazdan gittiğimiz yerleri size çeker gösteririz. Değil mi anneciğim?
Evet.
Evet teyzeleri, dondurmalarımız geldi. Fundam, az önce açılış yaptım ama sen yoktun.
Evet. Hı hı.
Şurası şunu, bu da annenin.
Ha, bana da mı aldınız?
Tabii.
Evet.
Ha, istemiyorum demiştim ama hadi gelen mal geri çevrilmez. <laughs> Afiyetle yiyeyim değil mi kızlarım? Hadi bakalım, biz şimdi kızlarımla gezmeye gidiyoruz. Birazdan görüşürüz teyzeleri. Evet arkadaşlar, tekrardan hepinize merhabalar. Açılışımızı dışarıda yapmıştım. Saat 4 oldu. Eve daha yeni geldik, şükürler olsun. Bugün birazcık yorucu oldu ama her şey çocuklar için.
İyi dolaştık ha. Olsun.
Yarın kızlarımızın nasipse doğum günü var. Onun için biraz hazırlık yapmak için alışverişe gittim. Hemen şöyle ilk defa herhalde doğum günlerinde bu pastayı aldık. Hep değişik şeyler alıyorduk. Bunu istediler. Bu sefer kızdan da büyüdüğü belli oldu.
Kendisi biz onu.
Kendi seçenekleri aynı. Şöyle hemen pasta alıverdim. Bugün daha yemeğimiz yok. O yüzden şöyle paketler aldım. <clears throat> Şöyle bunları Lidl'den. Bugün karışık Türk bakkalına, Lidl'e bir de Kaufland'a uğradık.
Evet.
Ondan sonra işte süsler müsler derken Teddy Medi ki bayağı bir yerlere uğradık yani.
Çok çok gerekiyor çıktık, doğru.
Aynen. Hatta sizlere gezdiğim yerleri çekecektim ama o zaman çekerken de ne alacağımı unutuyorum. Kafam dalıyor.
Zor oluyor.
Yarın da önemli gün olduğu için dedim.
Şimdi bir de kızlar kızmasın yarın.
Aynen, kızlar kızmasın diye şöyle hemen bunları aldım. Şöyle Türk bakkalından kızlar yine bunu istediler. Şöyle alıverdim. Ondan sonra şöyle helal Türk bakkalından şekerler varmış.
Jelatinsiz.
Jelatinsiz, üzerinde de yazıyor zaten şöyle.
Evet.
99 cent diye bir tane şeker aldılar.
Ülker'in değil mi o? Ülker'in galiba. Evet. Ülker'in kendi malı.
Ülker, evet.
Evet. Ülker'in kendi malı.
Ülker'in şekeriymiş. Ondan sonra şöyle balık aldım. Ha, bu balıklar şunun arasında iyi olur. Bir de marul.
Evet. Oh oh oh.
Al sana bir yemek yani. Ağzınızın tadı varsa her türlü gider arkadaşlar.
Evet.
Ondan sonra hazır şöyle mangalın yanında bulunsun diye patates salatası aldık.
Çok güzel gider. Tavsiye ederim.
Bir tane de şöyle şey salatası.
Weißkrautsalat.
Krem salat neydi be? Beyaz lahana.
Beyaz yani.
Beyaz lahana, evet. Beyaz lahana salatası.
Evet, çok sevilen, çok güzel şey kanatın yine giden yemeklerdir bunlar.
Evet. Mangalda güzel gidiyor bunlar.
Evet.
Şöyle bunları aldık. Ondan sonra şöyle mini domatesleri aldım. Bulunsun diye. Hepsi birbirine şey değil de. Ondan sonra şöyle nasipse yarın şey yapacağım. Haydari yapacağım. Haydariye salatalık lazım. Bir tane salatalık aldım.
Hanım, sakin yap, sakin.
Vallahi ben alışmışım hızlı da.
Sakin. Dün video baktık arkadaşlar.
Yahu diyor ben kendimi kaptırmışım gene diyor.
Konuşurken değil mi?
Freni patlamış tır gibi bastı gidiyor konuşurken.
Aynen. Ama ben genelde de iş yaparken de çok hızlıyımdır arkadaşlar. Böyle mın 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 2 saatte bir şey hazırlamayı falan sevmem.
Sevmez, öyle insanları sevmez.
Yani bu benim kanımda var. Usul canlılığı sevmiyorum.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Bazen Melih'e diyorum ki oğlum usul canlı insanlar hiçbir yerde barınamaz. İş yerinde de seni sevmezler, biraz hızlan diyorum.
Yani biraz bir kademe üstüne koy.
Aynen. Şöyle bir tane iceberg marul aldım. Marulumuza dursun diye. Yine yeşil soğan olmazsa olmaz. Bundan.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar küçük bir alışveriş. Daha çok kızlar için.
Evet evet yarın. Çünkü hazırlık, şöyle biber aldım.
Evet.
Mangalın üzerine şöyle koyarlarsa diye kızlarla ben. Bizden başka yiyen yok da.
Bir nevi kızları gezdirelim.
Gene de bulunsun. Evet.
Eksiğimiz varsa alalım. Hava güzel diye çıktı dışarıya.
Evet. Şöyle dursun diye arkadaşlar, valla gün günden kötü geliyor. Bunlar zaten indirimde, reklamdaydı Kaufland'da.
Evet.
Depomuzda da yer var. Aldım koydum. Sanmayın yani biz her aldığımızı bunu bir günde oturuyoruz ya da iki günde yiyoruz.
Yok, imkanı yok.
O yüzden yani indirime gelen her şeyi alıp alıp koyacağın zaman bunu gösteriyor.
İmkanı yok. Evet.
Başka yapacak bir şey yok.
Evet. Evet. Hanım duydun mu? Un fiyatları pahalaştığı için, yağ fiyatları pahalaştığı için Almanya'da beklenen bu sene sonu bröşün fiyatı 50 kuruş olacakmış.
Evet. Düşünün yani arkadaşlar, bir broşün ben size göstereyim şöyle. Almanya'dakiler biliyor da Türkiye'dekiler için bir broşün demek yani şu gibi bir şey demek. Bakın şöyle şu büyüklükte 50 kuruşa, gerisini siz düşünün yani.
Anca, anca. Yani 50 kuruşa.
Evet.
Burada normal bir ekmeğimiz hazır kekik demişim tabii. Netice'den bir oraya alıyoruz, bir onu alıyoruz.
Evet.
O 50 kuruş olsa ekmek.
Çıktı çıktı evet, fiyatlar aşırı derece çıktı. Daha da sürekli haberler zaten söylüyor inanılmaz derecede yani yükselecek diye.
Evet.
Almanya hiç uzun yıllardan beri böyle bir şey görmemiş. Mesela Kaufland'da indirime gelen yağlar eskiden öyle bir şey yoktu. Paran varsa istese 20 tane al. Şu an yazı yazmışlar 4 tane de başka alamazsın diye.
Arkadaşlar benim gittiğim yer çok tanıdık insanlar var. Kaufland'da olsun, dükkanda olsun, bakkalda olsun. Yani konuştum. Misal Ege Türkler, sucuklar paylaşmış. Ona da paylaşmış.
Evet, 10 euroydu fiyatı biliyorsunuz. 1 kilo sucuğun 12 euroya çıkmış.
Evet.
Hatta hemen et demişken şunu göstereyim. Yani eskiden bunu alana gülerlerdi gerçekten. 1 kilo kıyma aldım. Ha benim evimde var. Fazla ihtiyacım yoktu. Onu da söyleyeyim de.
Köfte için aldı yarın. Köfte için aldı yarın yani.
Şimdi hemen ben bunu köfte için dedim. Yoğurayım, hani buzun erimesini beklemiyorum evdekilerin. O yüzden 1 kilo aldım. 1 kilo kıyma 8 euroya.
Evet.
Düşünün yani. Eskiden 8 euro deseler gülerlerdi insana.
Şimdi arkadaşlar Türkiye'deki böyle böyle bize anlatmayın. Türkiye başka, burası başka. Biz buraya alışık olduğumuz için.
Evet. Ben Almanya için anlatıyorum.
Evet.
Hollanda'mış, Türkiye'miş orası için anlatmıyorum.
Evet.
Çünkü ben orada yaşamıyorum. Burada kazanıyorum, burada harcadığımı anlatıyorum.
Evet.
Almanya'da 1 kilo kıyma 8 euro, 9 euro olacak deseler size gülerlerdi. Yani sen kafayı mı yedin derdi.
Sen kaç para aldın ortalama?
Yani en son işte 4.99 5 euroya çıkmıştı kıyma.
5 euro geliyordu yani. Düşün yani 3 eurosunu olmuşlar.
Aynen. Ondan sonra 5.49, 6.49 diye diye 8 yaptılar. Merak etmeyin bu 8'de kalmaz, onu da bulur.
Çocuğu sorgu çektim. Çocuk varmış orada. Dedim niye pahalaşıyor? Abi üretici pahalaşıyordu. Biz de kâr marjımızı koyuyordu. Fiyat böyle ortaya çıkıyordu. 12 euro yani.
Aynen yani biraz da aradaki fırsat şeyi işte.
Tabii ki her zaman.
Ne diyelim, Allah şu şeyinize kalbinize biraz insaf şey yapsın da Artık biz şeyden çıktık yani böyle kâr derdine düşünce ne Müslümanlığımızı unuttuk, ne şeyimizi unuttuk, her şeyi.
Arkadaşlar bakınız, ben size uçup açan bizim geçimimiz çok güzel. Biz bir şeyden kısmıyoruz. Kısmıyoruz.
Evet.
Bizden alt tabaka değil yani
Durumu iyi olmayanlar da var. Hani şunun Türkçesini doğru şey yapayım.
durumu iyi olmayan insanlar da var. Evet.
Allah şükür biz kendimizde çocuklarımızla her istediğimizi aynı gün alıp yiyebilen insanlarız.
Yani yiyeceği, evet.
Evet ama bunu yapamayan insanlar da var. Durumları kötü olan insanlar da var. Bu dünyanın her yerinde böyle.
Yani biz onu o konuda konuşuyoruz yani.
Evet, ben bunu kendim için burada ben yaşayamıyorum. İşte ben ihtiyacımı alamadığım için demiyorum. O zaman Allah görüyor yani ben her şeyimi gördüğünüz gibi alıyorum.
Evet, depomuzda var. Kendiniz görüyorsunuz.
Aynen.
Bir senedir beraberiz.
Evet.
Ne yiyoruz, ne içiyoruz kendiniz görüyoruz.
Evet. Ama yani kendine Müslüman olmayacaksın hiçbir zaman. Karşı taraftakini de düşüneceksin. Bize çok yazıyorlar. Mesela YouTube'da şeyleri görünmesin diye mesajları birçok kişi okuyabiliyor. Özelden bana Instagram'dan yazıyorlar. İşte mesela sizlerin aldığınızı izliyoruz. Biz de Almanya'da yaşıyoruz. Karı koca çalışıyoruz. İhtiyaçlarımızı karşılamıyoruz. Şunu yapamıyoruz. Çok yazanlar var yani.
Geçen bacım birisi yazmış, temizliğe gidiyorum diyor. Hanım hoca çalışıyor diyor. Kirada geçinemiyoruz diyor. Yani hanımı ortalama günde Instagram hesabına 50-60 mesaj geliyor.
Evet, şu o şeyde yazmıştı. Benzin fiyatları uçtuğunda değil mi?
Evet. Yani geliyor, herkese cevap veremiyor.
Aynen.
Bir gün sonra cevap veriyor.
Aynen.
Haberiniz olsun.
Lütfen tekrar tekrar söylüyorum. İşte Allah sizi görüyor. Yani her şeyi alıp hem gösteriyorsunuz hem de bundan bahsediyorsunuz demeyin. Ben benim için demiyorum. Yani alamayan insanlar için söylüyorum.
Evet.
Hadi bakalım ben bunları bir şeye yerleştireyim dolaba arkadaşlar.
Lafım çok uzadı bugün gene.
Aynen daha benim şeyim var beni bekleyen. Şeyi de söyleyeyim. Kanat aldım bir karton arkadaşlar.
Evet.
Sen şöyle şuraya çekerken hemen götüreyim de bir dakika.
Evet.
Bir karton kanat aldım. Almanya'dakiler bilirler. Kartonun içinde 10 kilo kanat var. Önceden 21-22 euroya alırdık kanatı. Şu an bugün buna 28 euro para verdim.
Evet. Hadi biz burada video bitirelim. Video çok sona getirelim de.
Evet bitirelim hadi arkadaşlar. Aynen.
Hayvanı düşürecekler.
Amanın kimler <laughs> Korktun mu Funda?
Anne ne yaptı biliyor musun az önce böyle bastırdı ki böyle arkası yere düştü.
He. He. Öyle yapma annem. Okşayıver.
Öyle yapma.
Ablası.
Gel.
Bir daha darılır da gelmez kıyına. Leni gel kızım. Gel. He.
Seveceğim.
Linus sen de gel hadi. Gel.
Seveceğim.
Fulya farkında mısın? Oraya ben eşyalar ektim kızım.
Anne bir sevdirmiyor.
Anam kedi için benim şeyleri ezdi ya.
Anne. Anne sevdirmiyor.
Sev ablası sev.
Ay.
Amanın benim komşularım neler yapıyormuş bugün bakın.
Ay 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 ay.
İyi misiniz siz? He?
Ne yapayım?
Hadi gelin.
Ne yapıyor? Hayvan.
Maşallah şanslarına da hava güzel.
Anne, anne, anne bak bana masaj yapıyor.
He, masaj yapıyor ablası, masajı seviyor o.
Bu büyümeyecek galiba bunlara.
Bedava masajı buldu. <laughs>
Büyümeyecek.
Galiba ya.
Kalkma.
Bilmiyorum.
Dur çekil bakalım annem.
Sen hiç şey yok ki.
Ben bir sorayım bakalım bilen var mı?
Bilmiyorum galiba.
Şöyle. Bu ne ağacıydı be?
Şey, armut.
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 Armut ağacı.
Evet arkadaşlar, şöyle sizlere hemen bir armut ağacımızı göstereyim. Bunu biz geçen sene tam bir sene oldu değil mi?
Evet, 2 yıl sonra bir sene olacak.
Evet. Aldi'den almıştık armut ağacı. Bir seneden beri hiçbir şey olmadı böyle. Ne yaprak patladı, ne bir şey oldu.
Hiçbir şey olmadı ya.
Bizim doğum günümüzde hediye olarak almışlar.
Sizce biz bunu söküp çöpe atalım mı? Dursun mu?
Bak şu şey,
Bir fikri olan varsa bize lütfen yazsın.
erik ağacımız maşallah da bu
Evet. Yani bir seneden beri gördüğünüz gibi kurumuş çumağa benziyor.
değil mi?
Aslında hiç suyunu da ihmal etmedik ama bilmiyorum ne olacak. Hatta eşim sökmek istemişti. Dedim şöyle birkaç gün dursun ama hiçbir görüntü yok. Bilmiyorum.
Kışın gelirdi, kışın olmadı.
Sonu. He.
Sonbahardık olmadı. İlkbahar
Aynen değil mi? Gerçekten Aldi'den aldık ama hiç
tat vermedi bu.
Yok yok olmadı ya.
güzel çıkmadı. Hadi ablaları, ben eve gidiyorum.
Tamam.
<clears throat> Sesim gitti hatta. Leni ben gidiyorum kuzum hadi.
Hadi gel.
Heh, o da orada.
Ben gideri
<laughs> Babandan korktu o da.